Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bergüzar Korel'den çarşaflı genç kıza hareket eden kadına çok sert sözler. Ben de senin gibilerinden tiksiniyorum. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel, toplu taşımadaki bir genç kıza çarşafın bana değiyor, tiksiniyorum sizden diyen kadın hakkında sessiz kalmadı. Korel, ben de senin gibilerinden tiksiniyorum diyerek tepki gösterdi. Yolcular tepki gösterdi. Otobüste bulunan genç yaşlı tüm yolcuların hakaret eden kadın, terbiyesiz, özür dile, saygı duyacaksın, tiksiniyorsan otobüse değil taksiye bin git, çıplak olunca sesiniz çıkmıyor diyerek tepki gösterdiler.